Kağıdı yan tutun lütfen. Yani yatay vaziyette tutun, evet. Ve ortasına kendi adınızı yazın. Bu çalışmayı şöyle yapacağız. Bu kağıtları duvarda işte belli yerlere asacağız. Buraya şunu yazmanızı istiyorum. Aynı benim gibi. Şimdi bunları şöyle çalışacağız arkadaşlar. Aynı benim gibi Volkan, şimdi Volkan'ın kağıdı bu. Ben de Dilek'im. Volkan'da gördüğüm ve bana benzettiğim bir özelliği yakalıyorum. Onu yazıyorum. Bunu her arkadaşımız için yapıyoruz.
Bak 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 bak. Neler, neler çıkmış neler. Bak bak isyan var arkadaşlar bundan sonra.
Peki neyi sevmedin? Ya da sana uymadığını düşünüyorsun?
Karakter ama hangi anlamda yazıldığını bilmediğim için bir şey diyemem.
Sevmedin.
Sevmediğim asabi çünkü ben hiç değilim.
Sevmediği için.
Konuşmamak asabi oluyor o zaman.
Ha, bilmiyorum ne olduğunu. Bak, yorum yapıyorsun, yoruma girme.
Tamam, okey.
Ki sevmedin.
Bencil. Beni tanıyamamış daha demek istemiyorum.
Kabul etmiyorsun.
Kabul etmiyor, katiyen kabul etmiyor.
Peki ama önemli olan başkasının fark etmesi.
Biri buraya ince yazmış. Kim yazmış acaba?
Ben onu yazmadım.
Belli. Bir dakika.
Hiçbir şey yazmadım.
Şimdi İnce niye rahatsız etti seni? Niye soruyorsun?
Rahatsız oluyorum çünkü bu mevzudan.
Ha öyle mi?
Evet.
Ama ne anlamda önce? Belki
Peki.
Çok rahatsız olduğum için.
düşüncelerin değil. Ben bilirim. Böyle bir şey kesinlikle buna katılmıyorum. Her şeyi hayatta ben bilirim demem. Abi buna özellikle isyan ediyorum.
Şimdiden böyle olursa oyunda.
Hayır özellikle yani.
Görüşme odasından sonra ayva yeri.
Çünkü ben hayatta öyle her şeyi ben bilirim dedim mi bugüne kadar? Hayır Volkan o öyle değil böyle dedim mi mesela? Demedim.
Abi bütün dengeler bozuldu evde. Nasıl bir oyunmuş bu?
Hakikaten ha. Bir ders sonu böyle olduk ya.
Herkes kin kustu birbirine.